Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ören Bayan'ın, şöyle göstereyim, Ören Bayan'ın rengarenk geçişli kek iplerinden bugün bebek battaniyesi çalışması yapacağız arkadaşlar. üç numara tığ kullanacağım. Siz hangi tığ elinize daha rahat geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Benim elime üç numara tığ rahat olduğu için ben üç numara kullanacağım. İplerim çok güzel, çok tatlı, çok güzel renkleri var. Şöyle göre, şöyle bakalım arkadaşlar, çok tatlı. Çok kolay bir model anlatımı yapacağım. Modelim çok kolay. Yeni öğrenen arkadaşlarımın tercih edeceği çok kolay, çok da güzel bir modelle bugün modelimize başlayalım da isterseniz arkadaşlar. Yapan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Evet arkadaşlar, ipimi bu şekil alıyorum. Böyle geçiriyorum. Bir zincir çekerek sıkılaştırıyorum. Zincirlerimizi çok sıkı tutmayalım. Şöyle biraz gevşek tutalım arkadaşlar. Battaniyemiz büzüşmesin. Kaç santim uzunluğunda yapmak istiyorsanız zincirimizi o şekil çekelim arkadaşlar. seksen beş doksan yapmak isteyen arkadaşlar ona göre zincirinizi ayarlayabilirsiniz. Evet, ben doksan santim olsun istiyorum. Zincirimi ona göre çekip geliyorum arkadaşlar. Bu şekil zincirlerimizi çekelim. Çok sık olmayacak şekilde yapalım. Evet, zincirimi çektim. Fazla gelirse ucundan keseriz arkadaşlar. Siz de uzun çekin zincirinizi. Evet, tığıma ipimi doladım. Zincirlerimizi sayalım. bir, iki, üç ve dördüncü zincirimize batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı zincirin yuvasına tekrardan batıyorum. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Zincir çekmiyorum. Tekrar doluyorum tığıma. bir, iki, üç ve dördüncü zincirimi girerek ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Tekrar tığıma doluyorum. Aynı yuvaya tekrar aynı yuvaya girerek ikili trabzan yapıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Tekrar doluyorum. Zincirimi sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime girerek ikili trabzanımı yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Geçişlerde çekmiyoruz. Sadece modelimizin arasına çekiyoruz zincirimizi. Tekrar tığıma ipimi doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma ipimi doladım. bir, iki, üç ve dördüncü zincirime batarak ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar tığıma ipimi doluyorum. Aynı yuvaya girerek tekrar ikili trabzan yapıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Zincirimizi örelim. Fazlalığını da sonuna kadar gelelim. Fazla geldiğin yeri de keselim arkadaşlar birlikte. Evet arkadaşlar. Modelimin sonuna geldim. Zincirim fazla geldi benim. doksan santim oldu ördüm. Ölçtüm. Zincirimizin fazlalığını keselim. Şöyle biraz beriden keselim. Sıkılaştıralım. Zincir çekmeden tekrar bir ve ikinci zincirin tepesine batarak ikili trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Şu yaptığımız V'lerin aralarına tığıma ipimi doluyorum. Arasına gelerek ikili trabzan yapıyorum. Bir araya zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya ikili trabzan yapıyorum. Araya zincir çekmiyoruz. Sadece tığıma ipimi doluyorum. Yine aynı V'yi V yaptığımız V'lerin ortasına yuvaya girerek ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvanın içerisine girerek ikili trabzanımı yapıyorum. Zincir çekmiyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Tekrar yine yaptığımız V'lerin arasına girerek ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum araya. Tekrar aynı yuvanın içerisine ikili trabzan yapıyorum. Örgümüz bu şekilde arkadaşlar. Çok kolay, çok basit bir model. Yeni öğrenen arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği güzel, kolay bir battaniye modeli. Bir zincir çekiyorum. Evet. Tekrar tığıma ipimi doladım. Bir zincirimi çekiyorum. Araya girerek tekrar ikili trabzan yapıyorum. Yine aynı şekilde V'lerin arasına girerek İkili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Tekrar yine aynı yuvanın içerisine girerek ikili trabzanımı yapıyorum. Tığıma doluyorum ipimi. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvanın içerisine girerek ikili trabzanımı yapıyorum. Modelimiz çok kolay, çok da güzel bir model arkadaşlar. Sıra sonuna kadar örüp geliyorum. Evet, sıramın sonuna geldim. Tığıma ipimi doluyorum. Zincirimin tepesine batıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Tekrardan üç zincir çekerek dönüş yapıyorum. Tığıma ipimi doladım. Yine yaptığımız V'lerin içerisine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar V'lerin aynı yuvanın içerisine ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma ipimi doladım. Hemen yanındaki V'nin ortasına batarak ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvanın içerisine girerek ikili trabzanımı yaptım. Tığıma ipimi doladım. Bir zincirimi çektim. Modelimiz çok basit arkadaşlar. Çok da kolay. Çabuk da ilerliyor. Bir zincir çekiyorum araya. Tekrar ikili trabzanımı yapıyorum. Tığıma ipimi doladım. Yine V'ye geçiş yapıyorum. İkili trabzan yaptım. Bir zincirimi çekiyorum araya. Tekrar yine aynı yuvaya giriş yaparak ikili trabzanımı örüyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Bir zincir çekiyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Tekrar tığıma ipimi doladım. İkili trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Tekrar aynı yuvaya girerek ikili trabzanımı yapıyorum. Evet, modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Modelimizi örelim. Birlikte ondan sonra kenar oyalarını da birlikte yapalım battaniyemizin. Evet, örüp geliyorum. Arkadaşlar battaniyemi ördüm yarısını. Sizinle paylaşmak istedim. Renk geçişlerini görün istedim. Çok güzel renk geçişleri oldu. Şöyle tekrar göstereyim battaniyemi.
bir, iki, üç zincir çekerek tığıma doluyordum. Evet, V'lerin içerisine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yuvanın V'nin içerisine tekrar ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum ipimi. Yanındaki hemen V'nin içerisine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar tığıma doluyorum. Aynı V'nin içerisine V yapıyoruz arkadaşlar. Modelimiz çok kolaydı. Çok da güzel. İpime de çok güzel oldu bu model. Evet, geçişlerde zincir çekmiyorduk. Sadece iki V'nin arasına bir zincir çekiyoruz. Evet, V'lerin içerisine tekrardan ikili trabzan yapıyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Tekrar tığıma ipimi doluyorum. Yanındaki V'nin içerisine yuvaya ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrardan ikili trabzan yapıyorum. Modelimiz çok kolay, çok da basit bir modeldi arkadaşlar. Battaniyemi bitirip kenar oyasını da birlikte örelim sizinle. Evet, battaniyemi bitirdim. Şimdi kenar oyasını ben birazını yaptım. Diğer kalanını da birlikte örelim arkadaşlar. İpimizi burada sabitliyoruz. Zincir, üç tane zincir çekerek ipimizi tığımıza doluyoruz. İpimizi sıkılaştırdığımız yerin hemen sık iğnenin hemen arka tarafından girerek ikili trabzan yapıyoruz kenar oyasında oyamızı battaniyemizin. Tekrar tığıma doladım ipimi, tekrar yine aynı sık iğnenin arkasına yuvaya tekrar girerek ikili trabzan yapıyorum. Arada bir tane bırakıyorum, diğerine batıyorum. Evet, oyamız çok kolay, çok basit. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Sık iğne yaptım. Sık iğnenin hemen arka yuvasına girerek ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma ipimi doluyorum. Tekrar aynı yuvaya girerek ikili trabzan yapıyorum. Arada bir yuvaya değil ikinci yuvaya girerek sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum ipimi. Sık iğnenin arkasındaki yuvaya girerek ikili trabzan yapıyorum.
Tekrar tığımı doladım. Aynı yuvaya tekrar sık iğnenin arka tarafına girerek ikili trabzan yapıyorum. Birine değil ikinci boşluğa, yuvaya sık iğne ile tutturuyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Sık iğnenin hemen arka boşluğuna girerek ilmek çıkartıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma ipimi doluyorum. Yine aynı sık iğnenin arka tarafından girerek ikili trabzan yapıyorum. Birinci değil de ikincisine girerek sık iğne ile tutturuyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Modelimiz çok kolay. Kenar oyamız arkadaşlar, şöyle göstereyim. Çok kolay, çok da basit, güzel bir model. Yine aynı tekrarını yapalım. Bir değil de ikinci yuvaya sık iğne ile tutturuyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Sık iğnenin hemen arka boşluğuna girerek ilmek alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma ipimi doladım. Yine aynı ara boşluğa girerek ilmek çıkartıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bir değil de ikinci yuvaya girerek sık iğne ile tutturuyorum. Sık iğne ile tutturdum. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Yine ipimi doladım tığıma. Arkadan ilmek alıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Tekrar yine aynı aradan ilmek çıkartıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Birinci yuva değil de ikinci yuvaya girerek sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine bu şekil tamamlayalım. üç zincir çekiyorum. Araya girerek ilmek alıyorum. İlmeğimi ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma doluyorum ipimi. Yine aynı araya girerek ilmek çıkartıyorum ve ikili trabzan yapıp birinci değil ikinciye sık iğne ile tutturuyorum. Tekrar üç zincirimi çekiyorum. İpimi doluyorum. Yine devam edelim o şekilde.
Evet, sıra boyunca kenar oyamızı bu şekil tamamlayalım. Evet, oyamız çok güzel, çok da kolay arkadaşlar.
Evet, birinci değil ikinci yuvanın içerisine girerek sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Aradan ilmek alarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar araya girerek bir ilmek daha çıkartıyorum. İkili trabzan yapıyorum ve birinci değil de ikinci yuvanın içerisine sık iğne ile sabitliyorum. üç zincir çekiyorum. Evet, köşeye kadar yapıp geliyorum. Köşe dönmesini de göstereyim sizlere. Evet, köşeye geldim. Tekrar yine aynı yuvaya ip al, ilmek aldım ve ikili trabzan yaptım. Köşeye geliyorum. Köşeye battım. Tekrar üç zincir çekiyorum. Yine ara boşluğa gelip ikili trabzan yapıyorum. Yine aynı şekilde aradan bir ilmek daha alıp ikili trabzan yapıyorum. Yine aynı yuvanın içerisine bu şekil dönüyorum. üç zincir çekiyorum. Yine sık iğnenin hemen arkasından ilmek çıkartıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar yine aynı yuvadan ilmek çıkartıyorum. Bir değil ikincinin içerisinde girerek sık iğne ile tutturuyorum. Evet, köşemizde bu şekil arkadaşlar. Devam edelim. üç zincir çekiyorum. Sık iğnenin arka tarafından bir ilmek alıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Tekrar yine aynı aradan bir ilmek çıkartıyorum. İkili trabzan yapıyorum. İkinciye ara mesafesi uzun olduğu için hemen yanındaki ara boşluğa giriyorum ve sık iğne ile tutturuyorum. iki, üç il zincir çekiyorum tekrardan. Aradan ilmek alarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar şuna hemen sık iğne ile tutturuyorum. Evet, sonuna kadar örüp geliyorum ben. Evet, sıkılaştıralım. Son arayı da yapalım arkadaşlar. üç zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doladım. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar yine aynı yuvadan ilmek çıkartıyorum. Yine şu araya yuvaya girerek sık iğne ile tutturuyorum. Yine tekrar aradan girerek kaydırma işlemiyle ve zincirle sabitliyorum. Makasla da keselim.
Evet, ipimizi arada yürütelim. Evet arkadaşlar, battaniyemizi de bitirdik. Şöyle enini uzunluğunu bir ölçelim. Kenar oyasıyla birlikte ölçelim. Evet, bir metre olmuş uzunluğu. Bir de şu taraftan ölçelim. Evet, bir metreye bir metre olmuş arkadaşlar battaniyemizin genişliği. Evet, çok güzel oldu. Çok tatlı oldu. Renkleri de çok güzel. Evet, kenar oyası da çok harika oldu. Kendine de uyum sağladı. Şöyle göstereyim. Evet, batik ipimizle. Renklerimiz de çok güzel oldu. Çok tatlı oldu. bir metreye bir metre battaniyemizin üç yumak yedi, iki yüz gramlıktan altı yüz gram ip gitti arkadaşlar. Artan ipimizi de göstereyim şu şekil. Şu kadar bir ipimiz arttı. Evet, üç yumağımızdan bu kadar bir ipimiz arttı. Evet, battaniyemiz çok güzel. Örmek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Evet. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, yorum yazar, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.